Ah Firuzeciğim sağ ol. İstersen sen çıkabilirsin. Yemek servisini ben yaparım bu akşam.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Sadık Bey'e selamlar.
Tamam hadi iyi hafta sonları.
Aa, bu arada Betüş Hanım, Tarık Bey sizinle çok önemli bir şey konuşacaktı. Konuştu mu?
Yo neymiş ki?
Bilmiyorum ki. Bana da söylemedi. Tüh, bütün hafta sonu meraktan uyuyamayacağım şimdi.
<laughs> Yapma Firuze.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
Hadi güle güle. Allah Allah.
Betüş biraz konuşabilir miyiz?
Çilek nerede?
Odada.
Size anlattı mı?
Evet, hatasını da kabul ediyor.
Zaten biz de bunu konuşacağız.
Ay. <clears throat> Yemeğe inmeyecek misin?
Seninle barışmazsa giymeyeceğim.
Bir daha öyle şeyler yapmayacağına söz verir misin?
Tabii veririm Betüş.
Ama bak bu son sözün olacak, tamam mı?
Yemin ederim Betüş, eğer bir daha böyle bir sorunum olursa önce arkadaşlarımla çözeceğim.
Peki o zaman son defa sana güveniyorum. Anlaştık mı?
Teşekkür ederim.
Ama sihir yok.
Peki, yani pazartesi günü kreşe gidebilir miyim?
Evet gidebilirsin küçük hanım. Hadi şimdi ellerini yıka bakalım. Aşağıda herkes yemek için seni bekliyor. Koş.
Parmaklama, ayıp.
Diyene de bak, geçen seneye kadar sen böyle yapıyordun.
O geçen seneydi, ben artık çocuk değilim.
Bunun çocuk olmakla ne alakası var? Babam çocuk mu şimdi? Hala dolaptan dolma aşırıyor. Yani abi iyi ki bir 12 yaşına girdin. Herkes sen delikanlı oldun dedi diye şımardın.
Sen benimle düzgün konuşsana.
Asıl sen benimle düzgün konuş. Yoksa herkese niye rejime girdiğini söylerim.
Söyle, zayıflamak için.
Hiç de değil Tuğçe istiyor diye.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Ben duyarım.
Yine kapıyı dinledin değil mi?
Kapı demişken kapı çalıyor.
Git bak, çocuklar bakar.
Ellerim yağlı.
Aa, çocuklar kapı çalıyor. Niye bakmıyorsunuz?
Ben bakarım.
Aa çok sevindim vallahi Tarık. İyi iyi, hayırlı olsun bakalım. Ha, dur, dur kapatma. Ya, haberi Betüş'e siz mi vereceksiniz yoksa ben mi vereyim? Tamam oldu. Hadi ikinizi de öptük.
Aa, ne haberiymiş bu?
<laughs> Vallahi birazdan Tarık eve geliyor. Tamam mı? O büyük haberi kendi verecekmiş size.
Büyük haber mi?
Büyük haber mi?
Allah Allah. Ne oldu ki?
Saat kaç oldu ortalarda yok. Şöyle bir hava almaya çıkıyorum dedi.
Kızı çok üzdün bugün. Söylenmeye hiç hakkın yok. Dua et eve gelsin.
Hele bir gelmesin. Hele bir gelmesin.
Ben bilmem. Bu kadar baskı altında kalan kızlar evden kaçarlar biliyorsun.
O fanilere mahsus. Eda bir peri. Eda kaçmaz.
Ha fani ha peri. Baskı her yerde baskıdır.
Nerede kaldın? Nerede kaldın dedim.
Tarık'la beraberdim.
Ne? Bugün olanlardan sonra utanmadan bir de onunla mı buluştun?
Anne, korktuğum başına geldi.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Korkuyorsun, korkuyorsun. Hatırla. Bu sabahı hatırla.
Taci, delireceğim. Bu kız neler saçmalıyor?
Ben ne bileyim canım. Kızına kendin sor.
Anne, Tarık bana evlenme teklif etti. Ve anne, ben de kabul ettim.
Ha hay ben verdim gitti.
Ölsem de izin vermem. Ölsem de izin vermem.
Valla sen izin versen de vermesen de yarın Tarık beni istemeye gelecek. Eğer beni vermezsen Tarık'la kaçacağız.
Ah! Ah! Ah!
Yani Dudu Hanım ister izin versin ister vermesin biz Eda ile evlenmekte kararlıyız.
Yaşasın! Amcamla teyzem evleniyor.
Yalnız akraba evliliği sakıncalı değil mi?
Eda öz teyzeniz değil ki. Yenge sen bir şey söylemedin.
Ay ben senin için yani Eda için çok sevindim ama annemin zorluk çıkaracağına eminim.
Ya ben ne diyorum, biz her şeyi göze aldık.
O kadar da kolay değil.
Ne kolay değil yani Dudu Hanım mı? En fazla kızımı vermiyorum der, o zaman da kaçarız.
Neyle? Nasıl?
Vay be, maceraya bak.
<clears throat> Çocuklar eğer yemeğiniz bittiyse bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Ya.
Aa, yası ması yok çocuklar. Betüş haklı. Hadi bakalım lütfen.
Tarık'cığım senin henüz bir işin bile yok. Yani nereye neyle kaçacaksınız Allah aşkına?
İş bulurum, o kolay.
Aslına bakarsan ben işin oralara varacağını sanmıyorum. Hatırlasana şekerim, biz evlenirken önce karşı çıkmıştı annen ama sonra razı oldu.
Asıl sen hatırla. Aylarca bizimle uğraştı. Farkındaysan hala da uğraşıyor.
Canım ben alıştım artık. Hayatım katlanabiliyorum yani.
Ya keşke iş oralara varmasa da ben de abim gibi katlanmaya razı olsam.
Of ya bilemiyorum. Gerçekten bu iş çok ani oldu. Eda nerede?
Eda şeyde, evde. Yani Dudu'ya konuyu açacak.
Ay şekerim. Ya sen de eve gitsen diyorum hani. Bir bak bakalım atmosfer nasıl? Ha?
Doğru, ben de gideyim.
Yaşa be yenge.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.